Herkese yeni videodan selamlar. Ee, bugün yine evdeyiz. <laughs> ee, malum hala karantina günleri devam ediyor. Ee, ve bilmiyorum ya, benim alerjim var. İlaçlar da artık hiçbir şekilde etkisini göstermemeye başladı. Ya, evin içindeyiz, dışarı çıkmıyorum. Sadece hani balkon camda zaten yeterli değil. Bileceksin. iki su bardağı un. iki su bardağı unun içine bir paket kabartma tozu ekliyoruz.
Yetişe.
Yutalım. Şöyle.
Hayır, öyle değil.
İç bakalım.
Hep böyle.
Tamam.
Ah.
Aferin sana.
Aman aman. Yeter.
Tamam.
Ah.
İki tane yumurta kırıyoruz.
Ah.
Tamam, devam et.
Aç.
Devam et. Evet. Aferin. Çok güzel oldu. Onu at şimdi.
Ama adeta.
Tamam, buraya bırak. Tamam, onu da al. Senin çığlıkları. Evet. iki tane yumurtayı kırdık. Tamam. Tamam. Bekle. Bekle şimdi. Dur şimdi ben ellerini yıkayacağız. Bekle. Evet. Şimdi ee,
Kışa.
bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ.
Koca kışa. Koca koca. Anneanne.
Buraya dök bakalım.
Bana.
Tamam.
Buna.
Ve e, bir su bardağı yoğurt.
Koca kışa mama.
Dök.
Mama.
Bu. Buna dök şimdi, o sonra.
Mama. Okuma.
Yavaş. <laughs> Evet.
Nana. Ne?
Şimdi bunları karıştır.
Bu ku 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 ku.
Dökmeden. Aferin sana.
Anne onu koça.
O sonra. Sen onu şimdi iyice bir çırp.
Mama.
Evet, biz şimdi e, yumurtayı, yoğurdu ve zeytinyağını çırptık.
Po. Po. Babiti.
<laughs> Şimdi sıra geldi bunun içine atmaya. Haydi bakalım.
Ay koça.
Dökebilecek misin?
Anne koça ma.
Evet. Evet.
Daddy bak.
Hadi.
Anne mama.
Yardım edeyim mi? Evet. Hadi birlikte yapalım.
Eh mama. Daddy
Evet. Bitti.
Mona. Aku de evet. Mama mama. Mama. Mama.
Karıştır bakalım.
Ba.
Aferin sana. Yavaş, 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 <laughs> yavaş. Bu esnada.
Ba. Anne kode.
Tamam.
Ko.
Bir çay kaşığı da tuz ekliyorum.
Hadi mene mene.
Zaten içinde peynir de olacağı için. Yapma! <laughs> Tuzlu olacak.
Bak ko ko ko.
Hadi dök bakalım.
Ya bir de ay bak.
Ee, tamam yeter. Hayır, <laughs> çok tuzlu olur. Çok tuzlu olur, öyle olmaz.
Ya.
Bakalım. Oğlum artık bunu değiştirelim mi?
Mama.
Büyüğünü alalım.
Ana mama.
Onun hepsini dök.
Olmuyor.
Hadi hepsini dök de karıştıralım. Hadi oğlum. Hadi anneciğim.
Bak k k k.
Ee, ben biraz peynir, biraz da maydanoz ekleyeceğim.
K k k k k k. Mama döktü.
Evet, dök anneciğim.
Come on.
Şimdi hepsini beraber karıştıralım.
Come on. Come on.
<laughs> Yere dökme. <laughs> Hadi. Olmadı. Hadi devam et. Al.
Dasha.
Hmm. Hadi. Oğlum tutsana, korkma, bir şey olmaz.
Aç. Ne?
Korkma.
Baba.
Hadi bakalım. Bu da bitti. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Sonra böyle bir kaşık yardımıyla alıyoruz. Ve şöyle suya bırakıyoruz. Biraz katı olduğu için. Evet. Tekrar aynı işlemi yapalım. Yani bir şey yemeyen çocuklar için gerçekten çok güzel bir alternatif. Kuzey zaten yediği üç şey var. Biri pankek, ee, biri bu, biri de yumurtalı patates. Yumurtayı başka türlü yediremiyorum. Çünkü ben de patatesi kızartıyorum. Böyle küçük küçük. Ee, üstüne de yumurta döküyorum. Yumurtayı da o şekilde yiyor. E, kabartma tozu olduğu için içinde çok güzel kabarıyor. Şimdi böyle iki tarafını da pişiriyoruz. Böyle çevire çevire pişirelim. İki tarafı da pişmiş olsun. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde kabaracak. Ya siz için istediğinizi ekleyebilirsiniz. Bunu alıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Ve tabağıma bırakıyorum.
Ve artık kaşık dökmemiz servise hazır. Ee, bir ölçüden on altı on yedi tane çıkıyor toplam olarak. Ee, tabii yaptığınız kaşığa da bağlı. İsterseniz küçük de yapabilirsiniz. İsterseniz daha büyük de yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Gayet güzel oldu. Ee, zaten biliyorsunuz çocuklar böyle tariflere bayılıyorlar. Kuzey de çok severek yiyor. Ben de çok seviyorum. İçinde peynir var, e, maydanoz var, yumurta var, yoğurt var. Zaten çok sağlıklı. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yeah, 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 yeah. Oh no, oh yeah. Okay.